Gerçek anlamda mağdur edilen insanlar binlerce şu anda hala, tamam Allah var bir sürü hak verildi ama hak talebi, hak kaybı. Ya şimdi 20 Ergenekon bilmem ne kumpasından içeriye girmiş adamlara milyon milyon tazminatlar ödendi. Şimdi biz de ya tamam seni geri görevine verdik ya ona razı ol. Ya niye ben razı oluyorum? Razı ben niye oluyorum?
Evet.
60 ihtilaline komisyon kurmuşsun. OHAL'e komisyon kurmuşsun. 15 Temmuz'a komisyon kurmuşsun. Neden 28 Şubat'a komisyon kurup da toptan bir meseleyi toptan ele almıyorsun da her dava için ayrıca uğraşıyoruz gibi meseleler var. Bu manada işte platformların 28 Şubat Gönüllüleri platformu olsun, değişik platformların, derneklerin, sivil toplum kuruluşlarının faaliyetleri var. Bunların bir noktada mecliste 28 Şubat Darbe Araştırma Komisyonu ve Mağduriyetlerin Giderilme Komisyonu tarzında bir komisyon kurulmasını da istiyoruz biz. Bunu da belirtmiş olayım.